Şu anda shuttle bus bekliyoruz. Otelle görüştük. 35. dakikasında shuttle bus varmış. Tarif ettikleri yere geldik. Burada da bekliyor. 26 numaralı gate gönderecekler. Arkadaşlar, burası Şangay. Akşama kadar dinlendik. Biraz gecikme oldu. Uçağımızda sabahın köründe otelimize vardık. Bu zamana kadar dinlendik. Şimdi de etrafı şöyle hafif bir kolaçan ediyoruz. Burası televizyon kulesinin olduğu yer. Bilmiyoruz ama arkadaşlar ya inanılmaz, şehir merkezi böyle gece inanılmaz, inanılmaz güzel bir görüntüsü var. L'Oreal'de reklam vermiş oraya. Bir şey yok böyle bir şey. İşte bu da televizyon kulesi, TV kulesi. İnanılmaz güzel görünüyor, inanılmaz. Burası da Şangay'da bir metro istasyonu. Hiçbir zaman Pekin arkadaşlar. Eğer Şangay'a geliyorsanız bu televizyon kulesinin etrafındaki yüksek bina. Bakın şu finans merkezi. Yapı yaklaşımı bilmem ne gibi bir şey yok mu ya? Adam koymuş binayı dikmiş gitmiş. Bizde bisiklet kiralamak kalmıştı. Onu da kiraladım. Birilerinin yaptığı belediye başkanlığından dolayı suçluyoruz. Adam melaike gibi kaldı bunların yanında. Televizyon kulesini biraz ayrı tutmuş. Evet, şimdi bir de şöyle bir şey, yapılaşmalar var burada. Yayalar için böyle üst geçitler falan yapmışlar ama bu üst geçit öyle sadece bir yolu geçme değil. Hem geçiyorsun hem dolanıyorsun etrafta. Bunlar gibi böyle. Bu televizyon kulesinin altında bak bu böyle. Şimdi bak bak. Şangay'da inanır mısınız hiç trafik sorunu yok ha. Metrobüs bilmem ne falan da yok. Adamlar bu altını örümcek ağı gibi örmüşler ya. Metro işte hayat kurtarıyor.
Şimdi bir rehber tuttum. İngilizce bilmesin gerek yok. Ama bu Çince de bilmiyor işin kötü tarafı. Yani bununla ne tarzanca marzanca hiçbir şey anlaşma imkanı da yok. Ya o kadar güzel manzaralar, görüntüler. Ay, diyor bokkardan gelip de buralara çıkacağımızı hiç trafik yok. Bak trafiği görüyor musun? Yok trafik ya. Bunu sormam lazım. Tabii buna Çince bile sorsam anlamaz. Lan şerefsiz sen nerelisin lan? Yiyemedin lan hamburger de o. Eşşoğlu eşek seni. Dünya tatlısı. Ya taksi tutmak lazım ya da 2 yuan verip böyle gemiyle alıyor seni 5 dakikada karşıya geçiriyor. WeChat'le ödeyemiyorsun burada, aklınızda olsun. Burada Alipay geçerli. Üstünü veremiyorlar.